Merhabalar. Bu görmekte olduğunuz mis kokulu akzambakların çiçek tohum kapsülleri. Bunlar şu an bir ceviz büyüklüğünde. Eylül ayının sonuna kadar bu şekilde kapsülün içerisinde tam olgunlaşacak arkadaşlar. Misal bir, bir çiçek sapında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tohum keseciği oluşmuş arkadaşlar ve hemen hemen ceviz büyüklüğüne gelmiş bunlar. Bunlar Eylül ayının sonuna kadar bekleyecek. Kahverengi renge dönünce içerisinden tohumlar çıkar. Yaklaşık her birinden on beş yirmi tane tohum çıkar. Bu da akzambağın tohumdan çoğaltma yöntemlerinden bir tanedir. Daha önceki videolarımızda akzambağın tohumu nasıl olur onu göstermiştik ve e, ekildiği zaman ne kadar sürede geri verimi olur onu da göstermiştik. Bu tohumdan üretim akzambak üretim, üretim teknikleri içerisinde en uzun olanı arkadaşlar. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.